on altı araç, yüzün üzerinde personel ve üç adet köpekli kurtarma timiyle.
Daha fazla, daha iyi, daha çok hizmet götürmesine çalışmak. Bizim en büyük gayemiz, en temel amacımız bu. İzmir'in oradaki vatandaşlarımıza götürebileceği hizmeti daha iyi koordine etmek, daha hedefe yönelik hizmet üretmek ve orada daha çok vatandaşımızın iyileşmesi için, hayatının normalleşmesi için gayret etmek olacak. Hatay'da, Maraş, Adıyaman ve Osmaniye'de Büyükşehir Belediye'mizin orada hizmet üretebilecek birimlerini görevlendirerek arkadaşlarımızı bir koordinasyon merkezi oluşturuyoruz. Bu dört noktada İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kurumsal kapasitesi içinde birimleri olan tüm birimleri buralarda görevlendirerek orada vatandaşlarımızın eksik kalan belediyecilik hizmetlerini temin etmek gibi bir amacımız var. İskenderun'da hala içme suyu verilemiyor. Şehrin su ihtiyacını karşılayan pompaj istasyonu ki bu şehrin yüzde yirmi beşini karşılıyor. Onun tamiratını bugün itibariyle arkadaşlarımız tamamladılar. En azından e, bu çerçevede yüzde yirmi beşine su verebilecek hale geldik. Vatandaşlarımız canla başla oraya e, yardım etmek istiyor, destek vermek istiyor. Biz de İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak bütün bu yardımları, destekleri Büyükşehir Belediyesi'nin kurumsal kapasitesi içinde değerlendirerek zayi olmasını istemiyoruz. Buradan giden tek bir battaniyenin gerçekten ihtiyaç sahibi vatandaşımıza ulaşmasına gayret edeceğiz.
Kurtarabildiğimiz kadar çok canı kurtarmanın, kurtaramadıklarımızın yasını tutmanın zamanı. Hem İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bütün idari kurumlarına, hem merkezi yönetimin bütün birimlerine, yurttaşlara gösterdikleri bu büyük dayanışma, birlikte hareket etme konusundaki bu büyük çabaya, çaba nedeniyle çok teşekkür ediyorum. Dayanışma duygumuzla umudu yüksek tutmak zorundayız. Hayata tutunmak zorundayız. Hiç kimse umutsuz olmasın. İzmir Büyükşehir Belediyesi faaliyetleri nedeniyle elde etmiş olduğumuz huzur haklarını bir, kiva, bir kira, bir yuva ve umut hareketine bağışlayacağımızı buradan bildirmek istiyorum.
Depremin ilk anından itibaren milletimizin, devletimizin tüm unsurları Tüm olumsuz koşullara rağmen elinden gelen bütün çabayı göstererek orada vatandaşlarımızın, oradaki insanlarımızın acısını hafifletmek ve enkaz altındaki vatandaşlarımızın canını kurtarmak adına inanılmaz bir mücadele verdiğini biliyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi de, diğer yerel yönetimlerde, milletimizin bireysel çabaları da bunun içerisinde. Depremi yaşamış bir şehiriz. Devletimizle, milletimizle birlikte bu acıyı da, bu kötü günleri de hep beraber atlatacağız.
Gün birlik olma günüdür. Siyasi kaygılarımızı bir kenara bırakıp yaşanan afetten ders çıkarmalıyız. Her zaman söylediğimiz gibi deprem öldürmez, çürük binalar öldürür. Deprem sonrası bütün kamu kurumları teyakkuz halinde yaraları sarmaya ve ihtiyaçları karşılamaya gayret ediyorlar.
İzmir Büyükşehir Belediye'miz ilçe belediyelerimizle koordineli.
Olduğu gibi kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.